Evet aziz Müslümanlar, malumunuz milliyetçilik mefhumu üzerine konuşuyoruz. Bu konuyu tekrardan bugün dile getirmek istiyoruz. Ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz diyor ki وَتَكُونُ شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. Hac suresinin son ayeti. Siz insanlığa şahit olan bir ümmetsiniz. Siz insanlığa gözcüsünüz. İnsanlığa nizamı, intizamı, adaleti, emniyeti, güvenirliği, refahı sağlayacak olan siz ümmeti Muhammed'siniz. وَتَكُونُ شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. Biz sizi insanlığa şahitler kıldık. İslam ümmeti insanlığa şahittir. Bugün insanlığın içinde bulunduğu belaların, musibetlerin, yokluğun, acının, zulmün ana sebebi İslam ümmetinin şahitlik, gözcülük, zabıtalık, intizam sağlama vazifesini bırakmış olmasından dolayıdır. Birinci Dünya Savaşı'nı İslam ümmeti kaybetti. İslam ümmetini milliyetçilik bahanesiyle, milliyetçilik hastalığıyla küçük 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 devletçiklere böldüler. Bu devletlerin başlarına kendi adamlarını getirdiler ve İslam ümmetini 100 yıldan fazladır her coğrafyada eziyorlar. Birbirleriyle savaştırıyorlar. Birbirleriyle savaşmayan İslam ülkelerini kendileri kilometrelerce öteden gelip işgal ediyorlar. Hasılı İslam ümmeti kafasını kaldıracak bir durumda değil. Çağımızın en büyük vebası İslam düşmanlığıdır. Çok doğru bir söz. Bu İslam düşmanlığının, bu vebanın mikrobu ise ırkçılık, milliyetçilik adı altında gizlenen ırkçılık anlayışıdır. Dil ırkçılığı, vatan ırkçılığı. Şimdi aziz Müslümanlar, düşünün ya. Yemen'le Suudi Arabistan arasında bir çizgi var. Aynı şekilde bizim Türkiye'yle Suriye'yle öyle. Irak'la da öyle. Bir tarafında o tel örgülerin bir tarafındaki insanların hakkını, hukukunu, namusunu muhafaza edeceksin. Diğer tarafındaki insanların hakkını, hukukunu, namusunu görmezden geleceksin. Bu anlayış olacak bir anlayış mı ya? Allah aşkına hepimize soruyorum. Bu anlayış insanlığa yakışan bir anlayış mı? Elin Avrupalısı sınırlarını kaldıracak. Elin Avrupalısı tek bir devlet, tek bir ülke olacak. Avrupa Birliği kuracak. Ama biz Müslümanlar kendi yapay sınırlar çizeceğiz, mayınlar döşeyeceğiz ve birbirimize zulmedeceğiz. Bu anlayış olacak bir anlayış mı ya? Bugün Yemen'de açlığından ölen çocuklar Amerikalılardan dolayı değil, Suudi Arabistan bırakmıyor. En basit bir örnek.
Suudi Arabistan bombalıyor. En basit bir örnek. Irak-İran savaşı tam 8 yıl sürmüştü, hatırlayın. Bugün Suriye'de savaşanlar yine Müslümanlar. Birbirleriyle savaşıyorlar. Bunun sebebi ne? İşte bu yanlış tahayyül, yanlış düşüncedendir. Biz Muhammed ümmetiyiz. Ne Arap'ın Arap olmayana ne Arap olmayanın Arap'a üstünlüğü yoktur. Biz Müslümanız. Ben Müslümanım diyen her kişi benim kardeşimdir. Ve ezan-ı Muhammed'inin özgürce okunduğu her yer benim vatanımdır. Böyle bir anlayışa sahip olmalıyız. Müslümanların yaşadığı bütün beldeleri ve yurtları imar etmek, ihya etmek, oradaki insanların can güvenliğini, mal güvenliğini, namus güvenliğini, akıl güvenliğini, din güvenliğini muhafaza etmek İslam ümmetinin birinci vazifesidir. Biz kendi yurtlarımızı imar eder, inşa eder, muhafaza edersek sonra da bütün insanlığın namusunu, şerefini, izzetini muhafaza ederiz. Emin olun bugün Amerikalılar da mutlu değil. Her gün Amerika'da binlerce insanın namusu kirletiliyor. Bugün Çin dünyanın en büyük ekonomik gücüne sahip ama Pekin'deki insanlar rahat bir nefes alamıyor. Yani kafirlerin kurmuş olduğu düzenler ve sistemler insanlara huzur getirmemiştir. Bugün Rus vatandaşı da mutlu değil. İslam'ın güç olması, İslam'ın bir olması, Müslümanların birlikte hareket etmesi bütün insanlığın huzur içerisinde, refah içerisinde yaşamasına vesile olur. Biz sadece İslam ümmetini değil, bütün insanlığın huzurunu, mutluluğunu, refahını isteyen bir ümmetiz, bir Müslümanız. Rabbimiz de bizi Müslüman olarak isimlendirmiştir. وَتَكُونُ شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. Siz insanlığa gözcü, şahit bir ümmetsiniz. Bilinciyle yaşamak dileğiyle. Esselamu Aleyküm.